Web sitemiz food sale buy nokta com. Food Sale Buy, e, işletmeleri ve toptancıları, gıda sektöründeki toptancıları bir araya getiren bir platform. E, burada işletmeler ayrı ayrı gıda toptancılarını gezmektense bu platforma üye olup yüzlerce toptancıya anında ulaşabiliyorlar. Her birinden ayrı ayrı teklif, teklif alıp en uygun teklifi değerlendirebiliyorlar. Böylece hem zamandan hem de ekonomik olarak tasarruf etmiş oluyorlar. Bu şekilde hem, e, işletmeler için hem de toptancılar için bir bölüm oluşturduk bu, bu platforma üye olabilmeleri adına. Buranın altında bu platformun öne çıkan özelliklerini, yararlarını sergiledik. Buranın altında ise bu platform hakkında bilgi verdik. Bu bölümde hangi sektörlerin bu platforma üye olabileceklerini listeledik. Burada bir call to action bölümümüz var. Burada neden Food Sale Buy'a bu platforma üye olmalı müşteriler, bunu sergiledik ve güzel bir footer bölümüyle internet sitesini tamamlamış oluyoruz.